Baba şu kanal var ya, onun yanındaki.
Evet, milletçe çok zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, bizim işimiz gereği e, birilerinin hizmet etmesi gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tedbirlerimizi alarak hizmetimize devam etmeye çalışıyoruz.
Evet, ne tür tedbirler aldınız?
Sağlık Bakanlığı onaylı e, iki ay etkili ilaçlamamızı yaptırdık. Onun dışında e, bütün personelimiz eldiveniyle, e, maskesiyle ve dezenfektanlarımızla beraber e, hizmet ediyor. Gelen müşterilerimize de aynı şekilde el dezenfektanı takdim ediyoruz. E, sürekli bu tedbirlere ilave olarak e, temizliğimizi çok sık aralıklarla yapıyoruz. E, şu an için e, bizim açımızdan gereken her şey yapılmış durumda.
Peki psikolojik olarak bir korku hissediyor musunuz? Birebir vatandaşlarla temasta bulunuyorsunuz işiniz gereği.
Yani tabii bizim işimizin öyle bir sıkıntısı var. E, mecburen yakın temasta bulunuyoruz. Her ne kadar e, tedbir alsak da yine Bazen çok fazla yoğunluk olduğu zaman bu temas ortadan kalkabiliyor. Tabii bütün vatandaşlar gibi bizde de tedirginlik var ama birilerinin de bu işi yapması gerekiyor. Ee, biz elimizden geldiğince tedbirimizi alıp hizmetimize devam edeceğiz. Vatandaşları da mağdur etmemeye çalışacağız.
Son gelen market genelgesinden sonra ne tür önlemler aldınız?
Genelgenin açıklanmasıyla beraber e, aynı gün çalışma saatlerimizi değiştirdik. Daha kısa çalışma saatlerine geçtik. E, içeriye giren müşteri sayımızı kısıtladık. Müşterilerimizi uyarıcı yazılarımızı astık. E, içeriye giren müşterilerimizi e, sırayla ve sayıya göre almaya özen gösteriyoruz. Tabii bu noktada vatandaşlarımızdan ve müşterilerimizden de ricamız Sağlık Bakanımızın açıklamış olduğu sosyal mesafe kuralına uymak, bu noktada esnafımıza yardımcı olmak, bizlerin de işini kolaylaştırmak.